Türkiye'de de siyasi kutuplaşmanın boyutları oldukça çarpıcı. 2024 Konda Barometresi verilerine göre karşı siyasi görüşlü biriyle evlenmemeyi tercih edenlerin oranı %76. Toplumun %80'i kutuplaşmanın giderek derinleştiğini düşünürken %54'ü karşıt görüşlü biriyle arkadaşlık düşünmüyor ve %67 aile büyükleri çocuklarının farklı bir partiye mensup biriyle evlenmesini istemiyor. Sosyal medya tüketimi de bu ayrışmayı derinleştiriyor tabii. Türkiye'de her üç kişiden ikisi yalnızca kendi görüşünü destekleyen medya kaynaklarını takip ettiğini ifade ediyor. MEDAR'ın Medya ve Toplum Araştırmaları Merkezi 2023 raporuna göre katılımcıların %61'i kutuplaşmanın temel nedenini liderlerin söylemi ve medya dili olarak tanımlıyor. Özellikle genç kuşaklarda siyasi kimliklerden uzaklaşma da çok dikkat çekici. Konda'nın 2023 gençlik araştırmasına göre 18-24 yaş grubunda hiçbir partiye bağlı hissetmiyorum diyenlerin oranı %49'a ulaşmış. Aynı grupta bir siyasi görüşüm var ama hiçbir parti beni temsil etmiyor diyenlerin oranı da artış gösteriyor. Din mezhep dağılımına bakıldığında da her 100 kişinin 94'ü bir dini inancı olduğunu belirtirken bunların %88'i Sünni Müslüman,